Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PES'te Valler Galler işte Türkiye maçı yapacağız. Şu anda da şurada görüyorsunuz tam 20 dakika kaldı. 21.45'te maç ve şu anda biz o maçı FIFA'da e-futbolda yapacağız. Türkiye Galler. Hemen yapayım dedim, unuttum yapmayı çünkü. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Like, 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 li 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 like. Neyse. Kendi ağzımla edit yapıyorum ya. Ya bu da bir açılmaz oldu be. Hadi. Ay. Ya şuna gel. Tamam, kadroyu aynı yapacağım. Ferdi birazcık daha ileride şu şekilde oynuyordu. Mert de aynı şekilde şöyle oynuyordu. Orkun şöyleydi. Öyle hatırlıyorum çünkü. TRT Spor'da gördüm. Biraz sağ, tamam. Kerem ileride. Arda ileride. Barış ileride. Hakan biraz daha ileride. Gizli forvet Hakan Çalhanoğlu. Şöyle yapalım ve maçı başlatalım. Evet, Türkiye Galler maçı. Uluslar Ligi'nde Uluslar Ligi'nde Türkiye masalı olması dileğiyle. Başarılar Türkiye. Maç başladı. Şimdi Kaan Ayhan, Orkun, Samet Akaydın. Samet tekrardan. Şimdi Mert. Ferdi. Abdülkerim. Samet. Orkun. Hakan Çalhanoğlu. Şimdi Kaan Ayhan Kerem'i gördü. Kerem baktı içeri. Ama içeri orta yapmadı. Şimdi Arda Güler. Arda kaleye baktı. Arda Güler volt.
Volt. Şimdi Ferdi Kadıoğlu Kerem'i gördü. Kerem, Hakan, Barış, Arda. Arda sıyrıldı rakibinden. Arda Güler. Arda'dan çalımlar. Arda baktı kaleye. Arda vurdu, olmadı. Sağ. Hakan Çalhanoğlu bu sefer sağdan geldi. Vurdu. Pardon, sağ değil. Soldan geldi. Vurdu. Hakan dışarı gitti. Bu arada Çekya maçındaki golünü atıyordu Hakan. Euro'da yenildik. Bunda yenilmeyelim bari. Gruplarımız çok kötü. Arnavutluk var. Bir tek iyi olan şey Galler. Arda alamadım. Orkun. Şimdi ver pasını, Hakan geçmedi. Ramsey. Arda Güler. Arda. Roberts. Ramsey. Şimdi Roberts. Arda. Arda faul yaptı. Arda, hakem onu uyarıyor. İşte burada Arda Güler. Evet, ayağını koymuş. Hayır, Ramsey. İçeriye doğru Mor orada kafayla Mert Müldür. Şimdi Kerem Aktürkoğlu, kontra atak şansımız olabilir. Kerem gördü Ferdi, Ferdi Kerem'e, Kerem. Topuk pası yapmadı. Şimdi Orkun Kökçü, Barış Alper, Arda Güler, Arda, Arda baktı kaleye. Arda, Arda direkten döndü. Kerem kafa olmadı. Arda Güler. Arda vurdu, direkten döndü. Çok sert vurdu Arda topa. 118 kilometre hız. Arda. Şimdi içeriye Mor Mert. Ahtapot musun? Örümcek misin? Şimdi Wilson. Wilson, Mert Müldür araya girdi. Penaltı bekliyor Galler ama hakem devam dedi. Hakan Çalhanoğlu. Şimdi verdik. Geçmedi. Roberts. Roberts. Williams. Hilson. Wilson. Şimdi Kaan Ayhan, Mert Müldür. Roberts. Roberts. Kerem. İleride Barış var. Barış'a doğru. Barış. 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 Gol! Kerem'den nefis pas. Barış'ın bitirdiği şut. İkisi de harika. Barış Alper Yılmaz. Kerem'den nefis pas. Burada Kerem'den Barış önüne nefis pas. Barış gitti. Vurdu. Ayak dışı. Çok klas, çok klas. Her şey çok klas. Kerem'in verdiği şu pasa bakın. Barış Alper zor da olsa aldı. Ayak dışı vuruş top ağlarda. Barış Alper Yılmaz.
İlk golümüz Ruslar Ligi'nde. Asisti çok güzel. Olması da harikaydı. Barış Alper Yılmaz. Mor. Abdülkerim. Şimdi Arda. Arda. Hakan Çalhanoğlu'nu gördü. Hakan Arda'ya. Arda Güler. Arda. Arda şık hareketler. Arda baktı kaleye. Arda. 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 Dışarıda korner. Volt korner geçerli topu işte Arda. Burada şık hareketini yaptı. Ceza sahasına sokuldu. Vurdu. Volt. Şimdi Hakan. İçeriye doğru Kerem orada. Dışarıda Taç. Williams. Ramsey. Ramsey Kerem. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem araya girdi. Kerem olmadı. Şimdi tekrardan Kerem almak istedi. 45+2 geldi. Ve ilk yarı bitti. Bitirsene hakem. Galler 0, Türkiye 1. İyiydi, iyiydi, çok iyiydi. Evet, ilk yarı çok iyiydi. 1-0. Tamam, devam edelim. Robert. Şimdi Ramsey. Samet Akaydın. Ramsey dışarı. Ramsey'in pası Moh vurdu, dışarı gitti. Şimdi Mert Günok. Kerem orada. Kafaya indiremedi Kerem. Robert. Şimdi David. Rondon. Helson'a güzel bir pas. Samet Akaydın araya girdi. Samet Barış'ı gördü. Barış. Kaan Ayhan'a. Kaan. Arda'yı gördü. Arda. Arda. Arda sokuldu. Arda Güler. Arda baktı. Arda. Arda vurdu, döndü. Şimdi Orkun. Orkun korner. Arda'nın vuruşu, top sekti. Sonrasında Orkun bıraktı topu, kontrolünde dışarı gitti. Arda kullansın ya. Nerede Arda'mız? Arda nerede? He, Arda en baştaymış. Ya Arda nereye attın? Lan giriyordu bir şey. Bir şey diyeyim mi? Giriyordu he. Barış onu bırakmasaydı giriyordu. Nereye attın dedim de. Özür Arda. Ay ay Arda.
Tamam Kaan. Kaan Ayhan şimdi Ferdi Kadıoğlu. Ferdi kontra atak şansımız. Şimdi Ampadu. Ampadu. Ampadu mu Kerem mi Ampadu? Ramsey. Ramsey Orkun araya girdi. Şimdi Kerem'e. Kerem baktı içeri. Arda orada. Hakan kafa. Volt. Arda'ya gelecekti. Hakan bırak dedi. Abdülkerim araya girdi. Verdi pasını. Kaan. Kaan'dan Kerem'e. Kerem şimdi ceza sahasında sokulun dedi. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Gördü Kaan Ayhan'ı. Kaan koşuyor. Kaan koşuyor. Alamadı. Hızlı bir top Kaan için. Mempam. Mempam olmadı. Şimdi Arda. Mert Müldür. Mert. Ve kırmızı kart. Orkun Kökçü. Kırmızı sarı kart. Bir dakika. Anne tamam. Annem çağırıyor. Evet arkadaş. Evet arkadaş. Evet, evet, evet. Evet arkadaşlar. Geldim ve değişiklikler yaptım. Arda Güler'i kaptana verdim. Çünkü Hakan Çalhanoğlu çıktı. Ve maça devam ediyoruz. Sarı kart. Tamam. Annem bağırıyor gel diye. Hayır, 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 alın şunu. Heh. Ferdi. İleri at. Salih. Arda kafa. Arda adamsın. Arda git abi, bu gol. Lan Arda nereye atıyor? <laughs> Ya nereye atıyorsun? Kale dibinde nereye atıyorsun sen? Ya bu gol dedim. Arda'nın attığı yere bak. Nasıl atıyor? Ayak içi mi ayak dışı mı? Allah. Ya hala şu geldi ya. Tamam. Sahaya çıkıyorlarmış. Benim videomu izlemeyi bırakın da maça gidin, maça maça. Anam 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 anam. Geliyorum. Maçı izleyeceğim şimdi. Ya geliyorum. Aha çok güzel pas. Semih yeni girdi oyuna. Semih. Semih ne yaptın Semih'e? Faul. Tamam ona verdim topu isteyerek. Ulan <laughs> offside'mış.
Ya geleceğim şimdi. Maç şey yapıyorum. Burada kendim oynuyorum. Tamam, aynı maçı oynuyorum şu anda. Koş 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 koş. Hadi geçin içeri. Çok iyisin be Salih. Ver pasını içeri. Semih. Semih vur olmasın. Ay, oldu olsun. Arda'nın golünü deneyeceğim. Arda neredesin Arda? Ya nereye gitti bu? Heh. Tamam. İstiklal Marşı okunuyormuş. Korkmazsın. Artı 4 geldi. Hadi Arda. Arda. Al şunu. Şimdi Salih Arda'ya. Salih Özcan Arda'ya. Arda kaleye baktı. Arda Güler. Ve maç bitti. Kaleci Mert'miş. Onu diyor. Ya bu arada bizim kalecimiz neydi? Altay mıydı? Burada. Tamam, hiç kaleye şut gelmiştir de. Ben görmemişim. Ha çıkacak şu anda. Tamam tamam. Evet arkadaşlar. Annem işaret İstiklal Marşı okuyor. Hadi görüşürüz. Bye.